وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا
محمد النبي.
Evet değerli hemşehrilerimiz, bugün buradayız, Bitlis'teyiz. Yıllardan bu yana Urfan ve Yalçın ailelerinin süregelen husumetlerini sonlandırmak ve bir barış iklimini sağlamak için e, arkadaşlarımızla buradayız. İl başkanımız, Genel İdare Kurulu üyemiz ve değerli hemşehrilerimizle bir aradayız. E, birlik ve beraberliğin önemini biliyoruz. E, kardeşliğin önemini biliyoruz. Bu anlamda işte her iki aileyi bir arada getirmek, kavuşturmak oldukça önemliydi. Yıllardan beri süre gelen bir ayrılıktı, bir hüzün vardı, bir keder vardı ailelerde. Biz de birkaç yıl öncesinde ailelerle bir araya geldik aslında. Çözüm üretmek için çalışmalar içerisinde bulunduk. Bugüne kısmetmiş. Bugün işte e, binlerce kişi büyük bir salonu Bitlis'te doldurduk ve güzel bir ana şahitlik ettik. E, hepimiz İslam dininin mensubuyuz. Cenab-ı Hak ayetinde buyuruyor ve yine Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde diyor ki bir Müslüman bir Müslümanla üç gün ayrı kalmamalı. Elbette e, bunlara uymamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sünnetine ve e, hadislerini e, uygulamamız gerekiyor. E, bugün de buradayız. E, her iki aileye hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum ben. E, bu birliktelikte, bu barışta vesile olan herkesi de yürekten kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
محمد النبي الأمي وعلى الأمي وعلى وصحبه وسلم.